Merhaba arkadaşlar, çözünürlük dengesinin son videosu olan doymuşluk, doymamışlık ve çökelme konusuyla arkadaşlar karşınızdayım. Şimdi suda az çözünen bir tuzun herhangi bir andaki derişimleri çarpımına baktığımızda arkadaşlar bir yalancı denge sabiti elde ederiz. Tıpkı denge konusundaki QC gibi çözünürlük olunca olayımız bunun adı QÇÇ oluyor arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Yalancı denge sabiti diyoruz. Elimizdeki iyonların derişimini çarptık. Bize verilen KÇÇ ile kıyasladık. Daha küçük geldi diyelim. O zaman çözeltimiz doymamıştır. Ne yapar? QÇÇ eşittir KÇÇ olana kadar çözünme devam eder. Çözünme devam eder diyoruz. Hani QC KC'den küçük olunca ürünlere doğru gidiyordu ya. Burada da aynı şey. Çözünmeye devam ediyor arkadaşlar. Peki bir baktık ki herhangi bir anda ölçtük değerimizi QÇÇ KÇÇ eşit oldu. O zaman da arkadaşlar çözelti doymuştur. Bu noktanın önemi de şudur arkadaşlar. Birazcık daha madde eklenirse ne olacak? Daha çözemeyecek, çözebileceğini çözmüştür, çökme başlayacak. Yani bu nokta aslında çökmenin başlaması için nedir? Alt sınırdır arkadaşlar. Çökmenin başlamasının alt sınırıdır QÇÇ'nin KÇÇ eşit olduğu nokta. Peki ölçtük diyelim ki QÇÇ'miz KÇÇ'den büyük geldi. Yani çözebileceğinden fazla maddeyi çözdü. O zaman çözeltimiz nedir? Aşırı doygundur. Peki ne yapar çözelti? QÇÇ eşittir KÇÇ olana kadar çökme devam eder. Devam eder. Öyle değil mi? Yani reaksiyon geriye doğru ilerler diyebiliriz. Tıpkı denge konusundaki KC ve QC olayı gibi. Devam ediyorum şimdi. İki tane çözeltiyi karıştırıyoruz arkadaşlar. 2 çarpı, şimdi şöyle şekil üzerinde yazmaya çalışalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar potasyum iyodür çözeltisi sabit sıcaklıkta eşit hacimde V kadar olsun V kadar olsun. İkisini karıştırdığımızda 2V kadar olacak. Kiminle? Gümüş iyodür ile, gümüş nitrat ile karıştırılıyor. Ne kadarmış derişim bilmiyoruz. X molar gümüş nitratla karıştırılıyor. Çökelme olmaması için. Çökecekse kim çökecek? Bunu nereden bileceğiz? Çökecek iyonu biz tabii bu bilgiden bilemeyiz. Bize ipucu vermesi lazım. Bakın işte ipucumuz parantez içerisinde çökecekse arkadaşlar gümüş iyodür çöküyormuş. Tamam. Çökme olmaması için gümüş nitratın başlangıç derişimi en fazla kaç olmalıdır? Şimdi şuna bir bakalım. Burada arkadaşlar iki çözeltiyi karıştırdım. Hacim iki katına çıktı. Şunu diyebiliriz arkadaşlar. İşte hacim eşitse, eşit hacimde karıştırılırsa, eşit hacimde karıştırılırsa derişimler Yarıya iner. Böyle bir kuralımız var. Tabii bu nasıl iner? Ezbere yapmayalım. Mesela şunun için konuşun. M1 V1 eşittir M son V son dersek. Seyreltiyoruz ya, V kadar bir çözelti ekliyoruz buna. İlk derişimi neydi? 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molardı. Hacmi V kadardı. Son derişimi ne oldu? Hacim 2 katına çıkarsa. Yarıya böldüğünde ne oldu? Bakın 10 üzeri eksi 3 molar oldu. Yani hacim 2 katına çıktı, derişim yarıya düştü. O zaman buradan 10 üzeri eksi 3 molar potasyum iyodür gelecek. Bununkini de yarıya düşürelim. X diye bu. X bölü X molar, X bölü 2 molar gümüş nitrat da buradan gelecek. Peki elimde kimler var? İsterseniz bunu biraz daha açık yazalım. Elimde şunlar var. 10 üzeri eksi 3 molar potasyum, 10 üzeri eksi 3 molar iyot, virgül diyelim. X bölü 2 molar gümüş iyonlaştırıyorum ve X bölü 2 molar da NO3 iyonu var. Ortamdaki iyonların bunlar. Kim çökecekmiş? Çökerse gümüş iyodür çökecek. Peki çökmenin alt sınırı neydi? KÇÇ'nin QÇÇ'ye eşit olması. Yani elimdeki iyonların derişimleri eğer QÇÇ'ye eşit çıkarsa bu çökme için alt sınırdır. Ya da çökmenin başlamaması için, olmaması için en az bu kadar iyonum olması lazım. En fazla bu kadar iyonum olması lazım elimde. Peki yazıyorum. Kimin için yazacağım? Gümüş iyodür için. Ag diyorum. İyonların derişimi çarpımı Ag ve Cl yazdım. Birebir iyonlaşır bu. Şurada göstereyim arkadaşlar. Ag, Cl, Ag artı Cl eksi diye iyonlaştı. KÇÇ yazıyorum. KÇÇ ne diyelim? Beni ilgilendirenleri alacağım buradan arkadaşlar. Gümüş iyonu ve klor iyonu. Gümüş klorür mü demişim? Pardon. Gümüş klorür değil ki bu. Gümüş iyodür. Dikkatsizlik yapmışız. Gümüş iyodür. O zaman iyot iyonunu alacağım. Klor iyonu burada yok zaten. O böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Gümüş iyodür olacak. Peki yazıyorum gümüşü. X bölü 2 çarpı iyot da nedir? 10 üzeri eksi 3 molardır. İyonlar çarpımı ne olacak? Şunu da şuraya yazalım. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 eşittir x bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 dedik. Buradan x ne gelecek arkadaşlar? Gerekli işlemleri yaptığımızda 8 çarpı 8 olur. Şunu da şundan götürürsek 10 üzeri eksi 4 molar olarak gelir. Bunun da arkadaşlar derişimi. Demek ki çökmenin başlaması için ya da çökme olmaması için en üst sınır, çökmenin başlaması için dese en alt sınır nedir? QÇÇ'nin KÇÇ'ye eşit olduğu andır ve oradaki çökecek olan iyonun derişimlerini KÇÇ eşitledik ve oradan x'i ne oldu? X'i bulmuş olduk diyebiliriz. Devam ediyorum arkadaşlar.
Şimdi başka bir iki çözelti vermiş. Diyor ki 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar gümüş nitrat. Tamam. 300 mililitre. Bu kez hacmini vermiş. Bununla 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar NaCl 200 mililitre. Bunları karıştıracağım. 300 ve 200 mililitre karıştığı zaman elimdeki çözelti 500 mililitre oldu mu? Tamam. 500 mililitrelik bir çözeltim oluştu. Oluşan doygun çözelti doygun olduğuna göre. AgCl'nin KÇÇ'si nedir? Ha, demek ki çökerse kim çökecekmiş? AgCl. Şimdi eşit hacimde karışmadıkları için derişimlerini yarıya alamıyorum. O zaman her biri için son durumdaki derişimlerini bulmam lazım. M1 V1 eşittir M son V son diyorum. Birinci çözelti için 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Hacmi ne kadar? 300 mililitre. M son diyorum. 500'e çıkmış son hacim. İkisini karıştırdım, 500 oldu ya. M son buradan ne geldi arkadaşlar? 2,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar geldi bu. İkinciyi buluyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde M1 V1 eşittir M son V son diyorum. Birincisi 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molardı. İşte 200 mililitreydi. Son derişim ne oldu? 500'e çıkınca. Buradan da son derişim ne gelir? 0,8 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar geldi. Tamam, yazıyorum yerine. Bunun derişimi 2,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Kimdi bu? Gümüş nitrat. Bu da ne oldu? 0,8 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Ne oldu? İşte NaCl oldu. Tamam. Buradan kim çökecekti? AgCl. Bunu soruyor. AgCl yani katısı çökecek. İşte Ag artı Cl'de iyonlaştırırsam. Yazarsam bir KÇÇ bunun için yazacağım. Ag artı Cl eksi yazdım. Beni ilgilendiren iyonları alıyorum. Ag 1'e 1, Cl de 1'e 1 iyonlaşacak. KÇÇ diyorum. 2,4 çarpı 10 üzeri eksi 3 Ag gelecek. Klorda ne gelecek? 0,8 çarpı 10 üzeri eksi 3 gelecek. İkisini çarptığımda arkadaşlar 192 çarpı 10 üzeri eksi 8 olarak bulacağım. Bu tuzun arkadaşlar çözünürlük çarpımını. Biraz önceki soruda hacimler eşit olduğu için derişimleri yarıya indirmiştik arkadaşlar. Bu soru bir tık daha zor arkadaşlar. Burada da ne yapmamız lazım? Seyreltme formülünü uygulamamız lazım diyoruz. Devam edelim. Diyor ki arkadaşlar 0,6 molar diyor gümüş nitrat ile 0,4 molar Potasyum iyodür çözeltisi eşit hacimde karıştırılıyor. Tamam. Ben bunu yapmıştım. Eşit hacimde karıştırılıyorsa derişimler yarıya iner. Hemen indirelim. 0,3 molar bu. O zaman 0,2 molar da bu oldu mu? Karıştırıldığında diyor gümüş iyodür katısı çöker mi? Çökmenin başlaması için QÇÇ'nin KÇÇ'ye eşit olması lazım. Kimin için? Gümüş ve iyot için. Öyle değil mi? Olay bu. Peki bakmam lazım. Şunun için gümüş iyodür için bir QÇÇ buluyorum arkadaşlar. Gümüş artı, klor eksi. Elimde ne kadar gümüş var? Şuradan bakın iyonlaştıralım bunu. Gümüş, nitrat, Ag artı, NO3. Şu 0,3 molar oldu eşit hacimde karıştırıldığı için. 0,3'e 0,3 oldu. Şundan ne kadar var? Potasyum iyodür. Potasyum artı iyot oldu. 0,2 molar, 0,2 molar, 0,2 molar. Beni ilgilendiren iyonları alıyorum. Gümüşü ve arkadaşlar yine klor mu yazdık ya? Bu klorla başım belada. İyot yazdım arkadaşlar. Gümüş ve iyotu aldım. Yazıyorum yerine arkadaşlar. Gümüşünki nedir? 0,3, iyotunki 0,2. Çarpalım bunu. QÇÇ 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 mi geldi? QÇÇ'si 6 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şimdi kıyaslayacağım. QÇÇ mi büyük, KÇÇ mi? KÇÇ 4 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bu 10 üzeri eksi 2. O zaman QÇÇ büyük geldi KÇÇ'den. Peki böyle olursa ne oluyordu? Eşitlenene kadar çökme devam ediyordu. Katısı çöker mi? Evet çöker arkadaşlar. Çöker diyebiliriz. Çünkü aşırı doygun oldu bu. Peki çökelme tamamlandıktan sonra diyor ortamda bulunan iyot iyonu derişimi kaç molar olur? Tamam. Çökelme işlemini tamamlatalım o zaman. Madem çöküyor. Şöyle diyelim gümüş iyonları gelecek. Bu taraftan da iyot iyonları gelecek. Ve bu gümüş iyodür olarak çökecek. Öyle değil mi? Şuralar suda, suda dersek. Bu şekilde çökecek. Şimdi eşit hacimde karıştırıldıkları için derişimleri yarıya düşmüştü zaten. Buradan gümüş ne kadar gelmişti? Bakın 0,3 gelmişti. Alıyorum bunu. 0,3 molar. İyot ne kadar gelmişti? Normalde bakın 0,4 molar ama eşit hacimde karıştırılınca 0,2'ye düştü. 0,2 molar da buradan geldi. Başlangıçta bu kadar vardı. Değişim diyorum ve denge diyorum. Başlangıç, değişim, denge. Birebir harcanıyorlar. O zaman 0,2'ye 0,2 harcanacak. 0,2 oluşacak mı? Güzel.
Bu zaten katı. Onunla bir işim yok. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şurası ne oldu? 0,1 molar bundan arttı. Bu bitti değil mi? Şimdi bitti gibi görünüyor. Çökelme tamamlandıktan sonra çökelme tamamlandı. Ortamda bulunan iyot iyonu derişimi. İyot ortamda bitti gibi görünüyor. Ama bu bir denge reaksiyonudur. Bitme yok dedik. Her zaman ne var? Katısıyla dengede bir taraftan çözünüyor, bir taraftan çöküyor olması lazım. Peki ne yapacağız? Şunu yapacağız arkadaşlar. Eğer biten bir iyonun ya da daha doğrusu bittiği gibi görünen bir iyonun derişimini sorarsa, şunu arkadaşlar ortak iyonmuş gibi düşünüp bir daha S'ye S, bakın 1'e 1 olduğu için S'ye S dedim. Şurada 2 olsaydı S'ye 2S diyecektiniz. S'ye S yazıp şu iyonlar için bir daha ne yazıyorsunuz? KÇÇ yazıyorsunuz. Ag artı ve Cl için. KÇÇ diyorum. KÇÇ'yi hatta biz bulmuştuk. Bize vermişti. Ne vermişti onu yazalım direkt. 4 çarpı 10 üzeri eksi 7 olarak bize vermişti. Ag bakın S geliyor. Şuradan 0,1 0,1 artı S dedim. Klor da nedir? S kadar oldu mu? Çözünenden gelen ihmal edilirdi. Çözünenden gelen yani şu küçük olan bu olacağı için ihmal ettik mi? Buradan S ne geldi? 10 üzeri eksi 1 şuraya gidince 10 üzeri eksi 6 olur. S eşittir. S eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar oldu. Demek ki aslında iyot az da olsa 10 üzeri eksi 6 bakın çok küçük, az da olsa çözeltimde hala var. Çünkü bu bir denge reaksiyondur. Bir taraftan çözünme, bir taraftan çökme devam eder. Bir daha söylüyorum. Bu tip sorularda çökelme tamamlandıktan sonra ortamda bitti gibi görünen iyonun derişimini bana soruyorsa tekrar bunun için KÇÇ yazıp şunu ortak iyon olarak alıyorum. Neden S'ye S yazdım? 1'e 1 olduğu için. Mesela şurada 2 olsaydı 2S'ye S. 2'ye 3 olsaydı 2S'ye 3S yazacaktım. Ve bunun için bir daha KÇÇ yazıp şu ortak iyonla beraber alacaktım. S'yi yani çözünenden geleni ihmal edip gerekli işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar ortamdaki iyot iyonunun derişimini bulmuş oldum.